Yekdâhi babayın dalın kırıldı, canım meçhul mengeneye gerildi. Lebhanem içinde dilim yoruldu, sözlerimi yaman yordun, ayrılık of ayrılık. Günden güne gönül yarın özlüyor, can evimde azelerim sızlıyor. Bir ot düştü uy sinemi közlüyor, özlerimi yaman yordun, ayrılık of ayrılık.
Günden güne gönül yarın özlüyor, can evimde
İki dolar diyor.
Merhaba arkadaşlar, Yekdâhi T V'den herkese saygılar, selamlar, hürmetler. Her nerede izleneceksem, izleniyorsam, anlayan, dilimde anlayan her cana farklı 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 ülkelere selam gönderiyorum. Ee, Yekdâhi T V'de kalıyorsunuz, abone olmayı ihmal etmiyorsunuz, bildirim sesini açmayı ihmal etmiyorsunuz. Abone olduğunuz zaman da lütfen geri çıkmayın. üç kişi abone oluyor, beş kişi geri çıkıyor, beş kişi oluyor, yirmi kişi geri çıkıyor. Ben bunu bir türlü anlamıyorum. Abone oldunuz mu? Oldunuz kardeş. Olay burada bitmiştir. Bunun parası marası yok. Size sonundan bir mahpus falan gelmez yani. Haberiniz olsun. Bakın size bugün neler göstereceğim. Şu anda mutfaktayım. Patates kızartıyorum. Tabaklar hazır. Baharatlarım hazır. Bu tavada kızaran patates. Aslında dört beş çeşit patates var. Böyle tavada kızarttığınız zaman dibine yapışan patatesler var. Bazıları onu seviyor. Dibine yapışmayan kızartmalık patatesler var. Haşlayıp, soyup, tuzlayıp yemek için patatesler var. E, artı yemeklik patatesler var. Çeşit çeşit patatesler var. Kırmızı kabuklu, mor kabuklu, sarı kabuklu, siyah artı çamurlu satılan patatesler var. Şu görmüş olduğunuz benim kendime ait tabağım. Bu da eşime hazırlıyorum. Bunlar da baharatlarım görüyorsunuz. Artı kıyılmış ince soğan. Şimdi diyeceksiniz ki patates kızartmasının yanında soğanın ne işi var? Vallahi var. Bakın. Şimdi ben şöyle salçamı alıyorum. Şu şekil. Tabii önce buraya da bakayım. Şöyle bir ketçaplıyorum soğanın üstünü. Gördünüz. Ağzını kapatıyorum. Bunu yerine alıyorum. Ondan sonra şu görmüş olduğunuz of şeytan biberimden döküyorum sosumun üstüne. Gördünüz. Biraz acı olsun diye. Acı olmak zorunda bu yaptığım. Ee, hadi be dökül. Heh. Yaptığım özel sos. Şimdi bir de bir de bu var.
Bu kendi bahçemin, size göstereyim bir saniye. Evet, benim de bahçem burası. Uzunluğu bir buçuk metre. Ee, bahçenin genişliği böylemesine de yirmi yirmi beş santim. Burada işte sarımsak yetiştiriyorum, bazen soğan yetiştiriyorum. E, bazen de böyle nane yetiştiriyorum. Ve bundan toplayıp kesip bunları kurutuyorum. Bu ikinci uzamaları yine kesip kurutacağım. Onları da kavanozda saklıyorum yemeklerde kullanmak için baharat olarak. Gördünüz <laughs> bahçemdeki nanelerimi bir karıştırdık, bir tur attık, kızartmak, kızarmak üzere. Şimdi bundan kamerayı bırakamayacağıma göre bundan böyle alıyorum. Gördüğünüz gibi ve üzerine böyle döküyorum. Ondan sonra bunu yemiyorsunuz. Yeminle söylüyorum. Yemiyorsunuz. Hmm. Tadına baktıktan sonra alıp götürüp vitrine koyuyorsunuz. Kapağı da kapatıyorsunuz. Eh, patatesim de kızarmak üzere. Çıkart, çıkart beni diyor. Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak umuduyla diyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yekdâhi ayrılmıyorsunuz.